Sen uğraşıyorsun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin lafını yıkılmaz kalsın der miyim seni çok. Böyle gün gördüm, ay gördüm, Allah gördüm. Ayrılık Mayası. Şiir söz Ahmet Doğan, müzik beste Metin Güngör. Söyleyen Hakan Yeşilyurt, okuyan çalan Barış Aslan. Yüreğime hasret acı batırır, umudumu çalar nice götürür. Yazdığım mektubu okur ağlarım, vurur beni hece hece bitirir. Aman yar aman yar, Leyla aman yar, kurudu dallarım geldi sonbahar. Ağlarım ağlarım geçen ömrüme. Dert saldın gam saldın garip gönlüme. Sevdanı gönlüme maya çalmışım, yalnızlık içimde bir yas bıraktı. Ben de bir Leyla'ya hasret kalmışım, Mecnun bana derdi miras bıraktı. Aman yar aman yar, Leyla aman yar, neylersin şu gönlüm, İçim kan ağlar. Ağlarım ağlarım solan gülüme, ayrılık türküsü düştü dilime. Kız Kaçıran şiir söz Sabahattin Ali 1932. Müzik beste Halis Asker, söyle okuyan çalan Ağar Asker. Okuyan söyleyen Barış Aslan, çalan Barış Aslan. Dağlardaki çeşmeler kuru, yarımın benzi çok sarı, ölüm var dönülmez geri, yürü Yağız atım yürü. Dağlar geçilmiyor kardan, aman yok jandarmadan, ayrılamam bu yardan, yürü Yağız atım yürü. Ayrılamadım bu yerden, yürü Yağız atım yürü. Yarim bu gece yoruldu, kaçırdığım darıldı, bak daha sıkı sarıldı, yürü Yağız atım yürü. Atım gitmiyor korkudan, nasıl titriyor korkudan, kaldırdım konu uykudan, sesler geliyor doğudan, yürü Yağız atım yürü. Peşime düştü takipler, boynumu bekliyor ipler. Boynumu bekliyor ipler, zeybekler seni ayıplar, yürü Yağız atım yürü. Yarim bu gece yoruldu, kaçırdığıma darıldı. Baktı da sıkı sarıldı, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü. Turab ol. Söz Aşık Fedai, şiir Aşık Fedai, müzik beste Necmettin Kuba. Necmettin Kuba, düzenleme Cebrail Kalın, söyleyen Sadık Gürbüz, okuyan Çalan Barış Aslan. De sana kötü desinler, rızkından alıp yesinler. Bir kula kuldur desinler, turab ol gülüm turab ol. Bir sevdaya kul desinler, turab ol gönül turab ol. Ey fedai halin Arap, nedendir gülmüyor hayat? Bir harabe külhanda yat, turab ol gönül turab ol. Ey fedai halin Arap, nedendir gülmüyor Arap? Nedendir gülmüyor hayat? Bir harabe külhanda yat, bir harabe külhanda yat, turab ol gönül turab ol. Bir harabe külhanda yat, turab ol gönül turab ol. Bir